İyi akşamlar herkese. Bugün şöyle bir şey yapacağız. X bir siteden kendileri bir Steam key satıyormuş. Yaklaşık 4-5 lira tanesi. Ve diyor ki benim key'imden diyor minimum diyor 5 lira ile 200 lira arası oyun geliyor diyor. Ben bunu denemek istedim. 15 kadar key aldım. Steam hesabımız açık. Buradan tek tek oyun ekleyerek bu kodları yazarak bakalım 15 tane koddan bize ne gelecek. Hemen de ilkiyle başlıyorum. Copy, paste. Kabul. Magic War. Okey. Hemen kütüphaneye geçiyoruz. Magic War. Evet. Aa, 25 dolar değerinde bir oyun. Yani burada öyle yazıyor. Bilemiyoruz. Kullanıcı yorumu 10 kullanıcı %100. Şimdi ben bunların hepsini bir ekleyeyim. Ondan sonra bununla ilgili ufak bir şeyim olacak. Ufak bir feedback'im. Yani feedback demeyeyim de ya da ufak bir değerlendirmem olacak. İkinci oyunumuzu inleştiriyoruz. Infested Lands. Okay. Şöyle daha 30 megabaytlık. <laughs> İnceleme 10. %80. Üçüncü oyunumuza geçiyorum. İşte Iron Sky Retail. 1 GB'lık bir oyun. Ha, DLC'leriyle falan verdi galiba. Neyse. Mağaza sayfası 11. 10,5 dolar. Neyse. Okay. Simülasyon, aksiyon, strateji, uzay falan filan. Bakılır. Fena değil. Dördüncü oyunumuza geçiyorum hemen. Neştir. Yapıştır. Lost Dream Stars. Da 3 GB. 12 inceleme karışık 3 USD. Fena değil. En azından 3D platform yürüme simülatörü. Hemen 5. oyunumuza geçiyorum. Number bilmem ne bilmem. Macera, aksiyon, bulmaca, yürüme simülatörü. 18 inceleme %44 kadar olumlu. Bunun değeri neymiş? 5 dolar. Atmosferik galiba. Var mı? Var. 6. oyunumuz sanırım. Geçiyoruz hemen. Ürün etkinleştir. Kabul et. Hermit Chronicle. 36 inceleme %69 kadar olumlu. Macera, simülasyon, hayatta kalma, sandbox. Bunun değeri ise 10 dolarmış. Evet, fena değil. 7. oyunumuz geliyor. Defendor. Neymiş bu Defendor? %43 olumlu. 37 inceleme bulunuyormuş. Bunun da fiyatı 5 dolar. 5 dolar. 8. oyunumuz yolda. Two Worlds Two Camp. Ha, 3600 inceleme. %60 olumlu. Son 10 inceleme ise %40 kadar olumluymuş. Rol yapma, açık dünya, fantezi, 3. şahıs, keşif vesaire. 12,5 dolar gibi bir fiyatı var. 9. oyunumuz olacak. Puzzle with Nature. Hemen bakıyoruz. Hiç ilgimi çekmedi. 25 dolar. 10 inceleme %90 kadar olumlu. 10. oyunumuza geldik. Ürün etkinleştir. Kabul et. Russian Hunter. Evet, bir Rus oyunu. %50 kadar olumlu. 32 inceleme. Bunun da fiyatı 25 dolarmış. 25 dolar. Avlanma, sinematik, motosiklet, doğa. Yürüme simülatörü yok mu? 11. oyunumuza geliyorum.
Days of Edge. Bunu açmasam mı ya? <laughs> Sadece fiyatına bakıp çıkacağım. 9 inceleme. <laughs> Bir inceleme daha gerekiyor bunu değerlendirmemiz için ve 30 dolarmış fiyatı. Çok güzel. Sıra 12. oyunumuzda. Rampage Ragdoll. 10 inceleme, %60 kadar olumlu. Şuna bak. Fiyatı 5 dolar. Aha, buraya bir de şey kontrollerini yazmış. Kontrollerini oyun hakkında kısmına yazmış. Ama fiyat 5 dolar. 13. oyunumuzu çekiyoruz hemen. Overheat. Ha, bu ne? Korku, gerilim, korku, macera. Fiyatı 9 dolar. 15 inceleme, %46 kadar olumlu. Puzzle yok mu? 3 etiket at. 14. oyunumuza geliyoruz. Shiplord. Abi süper ya. Yemin ediyorum süper yani. Şu an var ya, hepsini bırak. Ama inceleme 110, %46 oldu. Enerji topluyorsun. İnteraktif boss savaşları. Evet, 15. ve son oyunumuza geçiyoruz. Hemen de şuna ekleyelim. Ürün etkinleştir, yapıştır. Robots Invaders. Robotlar, işgalciler. 17 incelememiz var. %64 kadarı olumlu ve oyunumuzun fiyatı 11 dolar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Bütün kodlarımızı kullandık. Şimdi şuradan şöyle bir çekelim şunu. Ya da ben yan ekrana alayım şunu. Magic War dedik abi. 1, 25 USD artı Iron Sky Invasion 10.5 artı 10.5. Lost Dream Stars 3 dolar artı 3. Number bilmem ne 5 dolar artı 5. The Hermit Chronicles Defender 5 dolar. Two Worlds 2 12,5 dolar eksi 15 oyundan birer sent düştükleri için totalde 192,15 dolarlık oyun gelmiş bize. Ve hepsini toplam maliyetimi söyleyeyim, 75 lira gibi bir fiyata aldım. Bunu çarpı 30 yaptığımda ben 70 liraya 5764,50 5800 liralık oyun almışım. Vay be, ve 70 TL, sadece 70 Türk lirasına 5800 liralık oyun almışım. Şimdi işin trick kısmına gelelim. Babacım bu oyun 10 dolar yazıyor, tamam. Oyunda 10 adet inceleme var. Geliştiricisine girelim biz. Bakıyoruz abicim. 25 dolar, 20 dolar, 10 dolar, 25. Bak şimdi oyuna bak. Giriyorsun. 30 inceleme, %86 olumlu. Hep böyle birbirinin benzeri oyunlar, farkında mısınız? Yürüme simülatörü, atmosferik, hayatta kalma, basit bulmaca. Şimdi burada şöyle bir durum var. Bildiğim kadarıyla bu tür key siteleri yani size diyor ki 5 lira ver diyor. Ben diyor sana minimum diyor 5'ten başlayacak 200 lira. İşte sana Cyberpunk vereceğim. Ne bileyim sana Elden Ring vereceğim. Çıkabilir. İhtimali var. Ay, yorumlarda öyle bahsetmişler abi. Birisi gelmiş diyor 5 dolara key alacak. Abi Cyberpunk çıkar mı? Kardeşim senin şansına diyor ya. Şimdi bu olayın şu kısmı. Ya normalde şurada tamam Steam dolara döndü vesaire. İşte oyun fiyatları çok zamlandı. TL'den çıktılar. Dolar kuru zaten aldı başını gidiyor. Ama şurada adam şu oyuna 73 megabaytlık oyuna 30 dolar yazmış. Bunlar bir düzen tutturmuşlar. Key'ler üzerinden. İşte diyor minimum diyor 500 liralık oyun. Sana diyor ki ben 100 liralık Steam key veriyorum. Random key veriyorum diyor. Atıyorum 3000 liralık oyun çıkacak. Yani bu key'lerin şimdi şeyleri var. Paketleri var. İşte birisi 3 lira, birisi 5 lira, birisi 8 lira, 10 lira, 20 lira, 50 lira, 100 lira. Böyle paketleri var. Liralık key'i al diyor. Minimum 100 lira, maksimum diyor 3000 lira, 2000 lira. Ha, sallıyor. Şimdi dolara döndüğü için çoğunda tabii yerel fiyatlandırma yapmamışlar. Yapılmamıştır yani. Kim uğraşıyor konuda. Buna benzer oyunlar var. Az önce gördüğünüz gibi 30 dolar yazılmış. Yani normalde muadili bir oyuna baksak, hani gerçekten muadili bir oyuna baksak 1-2 dolardır, 50 cent. Hadi 5 dolar olsun. Hani böyle türüne, kapsamına göre vesaire. Ama bu fiyatlar değildir yani. Bunlar bu sistemden para kazanan insanlar. Key almak doğru mu? Yanlış. Çok severek takip ettiğim bir arkadaş var XP sitede. Bu keyler hakkında uzun bir flood'u vardı. Biraz da aslında ondan bahsetmek istiyorum. Bu işte site ismi vermeyeceğim. Hani birçoğunuz biliyorsunuz. Bilmem ne key'i, Steam key'i, Epic key'i, bilmem ne key'i falan. Bunları satan siteler var. Birçok işte bunu kendine meslek edinmiş insanlar yayıncılara, geliştiricilere artık kendilerini tanıtmışlar. Belli bir kotada key'lerini alıyorlar. Sonra bu key'leri işte o sitelerde pazarlıyorlar, satıyorlar. Steam'den ucuza satıyorlar. Bu aslında yayıncılara bir darbe. Sen tutup yayıncıdan almıyorsun. 1 dolar, 2 dolar, işte 50 lira, 60 lira. Tamam, hani buna ihtiyacı olan insanlar olabilir, 50 lira, 60 lira. Tabii bir oyuna sen tutup 300 lira veriyorsan 50-60 lira ya da 500 lira veriyorsan 50-60 liraya çok aramazsın. Hani o senin kendi maddi imkanla alakalıdır. Fakat sen oradan alınca o insanların emeğine saygısızlık etmiş oluyorsun. Sen o insanların oyununu buradan lokal sitesinden almak yerine tutuyorsun orada 50 lira, 100 lira daha ucuz diye bir siteden alıyorsun. Yayıncıdan değil, yan bir satıcıdan alıyorsun. Ürünü bedavaya keyini eline almış bir insandan alıyorsun. Tasvip ediyor muyum? Etmiyorum. Fiyat farkı var mı? Var. Ucuza geliyor mu? Geliyor. Emin olun şu yakın dönemde yaklaşık 2 aydır, 3 aydır takip ettiğim kadarıyla hani birçok oyun tamam. Hani buradan fiyatına bakıyorsun. Atıyorum neye bakalım abi? Elden Ring'e bakalım. Elden Ring. 40 dolar gibi bir fiyatı var. 40 dolar bugün ne yapıyor? Yaklaşık 1200 lira para yapıyor. Sen bu oyunu tahminimce 1000 lira gibi bir fiyata key olarak alırsın diye düşünüyorum. Şu an hani bakmadım. Farazi konuşuyorum ama fiyatlar o şekilde. Fakat bu oyun yakın zamanda bildiğim kadarıyla 25 dolar civarı sanırım bir fiyata düştü. 750 lira. Okey sitelerinde böyle bir indirim yok. İlla buradan bir oyunu istiyorsanız bunu istek listenize ekleyip okey sitelerinden daha ucuza alabiliyorsunuz. Bu bir gerçek. Ama herkesin maddi imkanıyla, durumuyla alakalı. Key sitelerinden de gördüğünüz gibi aslında videonun amacı şu konuşmaydı. 15 tane key aldık, denedik, gördük. 2 dolar etmeyecek oyunlar adamlar 25-30 dolar yazmışlar. Yani bu farklı bir olay. Yani çok derin bir konu bu aslında. Farklı bir videoda işlenmesi gereken bir konu. Biraz onlardan bahsetmek istedim. Biraz bu key muhabbetini açmak istedim. Yani dediğim gibi sevdiğiniz bir oyun vardır. Çok sevdiğiniz bir Yüzlerce saat gömdüğünüz oyunlar vardır. Ben zamanda imkanım el vermiyordu. X bir oyunu yaklaşık 300 saat kadar torrentten oynadım. Sonrasında imkanlar el verdi. Geldim Steam'den babalar bastım parasını, indirimini bile beklemeden o oyunu aldım. Kütüphaneme ekledim. Ekledikten sonra daha oyunu hiç bilgisayarıma indirmedim dahi. Ama içimde şöyle oldu. Ben rahatladım. Ben bu oyunu 300 saat gömdüm. Ben bu oyunu gerçekten seviyorum ve ben bu yayıncıya, bu oyun geliştiricisine destek olmak istiyorum. Bu yüzden ben bu parayı bu adamlara verdim. Steam üzerinden verdim. Hak mıdır? Orasını bilemeyiz. Torrent tabii günümüz şartları da belli. Hani herkesin girip Steam'den böyle yüzlerce dolar harcayacak hali yok. Eskisi gibi değiliz maalesef. Ama imkanınız oldukça dediğim gibi bu key işlerine de bulaşmayın. Ya gördüğünüz 15 tane key aldık. Sözde 5800 liralık oyun veriyor bize. Toplasan hani şuradan bir tanesini çek desen 5 dolar verip çekmeyiz. Yani gördünüz yani oyunlar. Genel olarak key satın almanızı tavsiye etmiyorum. 15 tane key çektik. 30 dolarlık adam Edge bulmaca puzzle oyununu koymuş. Durum bu. Bahsetmek istediklerim bunlar da. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi akşamlar.